Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ka- kardeşim yine Mustafa ile yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle güzel bir ya şu reklam olmasa da geleceğim, dur be. Gösterecektim ya. Reklam olmasa oldu. Geri geldim, tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün, bugün sizlerle şey YouTuber'lar olduk. Ne olduk biliyor musunuz? Hayır kardeşim, ikimiz çıkaralım. Tamam. Evet. Evet. Kardeş. Ay ben çıkarttım yanlışlıkla. Giydim yanlışlıkla. Ben kendim olan Pro Necati. Ben de Enes abim olarak Enes abim. Sen Enes oyunda yazmışsın. Bugün arkadaşlar sizlerle ev yap yapacağız değil mi? Değil mi Mustafa? Evet. Evet, sen Enes oyunda olmuşsun ya, hadi iyisin ya da. Evet. Arkadaşlar canlanamıyoruz yok. Hiç zombiler de bizi vuramıyor de, de, deme şey Mustafa. Ha. Hadi bakalım gel yürüyüş yapalım. Sen niye yürüyorsun? Çocuğa bak ya, hemen de yürüyor. Ben söyleyince bu da hemen yürüyor be. Abi gel. Beni beklesen Asad. Gel, ben gidiyorum. Bu hale bak, suya düşecek. Görmediydim ben. Bu hale bak. Dur lan. Bu hale hiç bekliyor mu? Gel la. Uf ya, şu reklamdı. Bir olmasa geri geleceğim. Dur. Evet arkadaşlar, geri geldim. Devam. Yürü lan. Bırak. Dur lan. Beni bekle. Hayır. Dur beni bekle. Dur. Hala bak. Daha bekliyor mu? Niye beni beklemiyorsun ya? Sen niye beni beklemiyorsun? İyi. Ne yapayım? Ben senden ama sen benim ben senden daha hızlı olduğumu görmedin mi? Ne? Görmedin mi? Daha geri reklam olmasaydı ya.
Reklam gibi oldu arkadaşlar. Neredesin? Oyun beni attı. Sen neredesin? Tamam, gördüm. Tamamdır. Şimdi gel. Şimdi burada evler yapak, tamam mı? Sen otur, ben her işleri yaparım. Tamam, yaşasın. Of ya, reklam geri aldı arkadaşlar. Hadi hadi otur da bekle. Tamam. Arkadaşlar ben de şimdi bunu yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Hadi başlıyorum. Of ya. Her işi niye ben yapıyorum be? Neyse. Mecbur yapacağız. Hadi şunu da yaparım. Hop. Şunları koyuyorum. Abi bu nasıl bir ev yapıyorsun ya? Of, haklısın. Portal yapayım mı? İkimiz bir yerlere gidelim. Olur. Tamam. Tamam. Gel. Tamam. Abi neredesin be? Uçuyorum uçuyorum geliyorum. Geldim. Portalı yapıyorum. İyi izle. Şurada bir şey vardı. Şurada da çakma alayım. Çakmak nerede? Çakmak çakmak çakmak. Burada. Evet. Ya geri reklam oldu. Evet, devam ediyorum. Şunları yapayım. Hmm, şöyle bir portal. Hmm. Tamam. Ya bu da sen şimdi yapıyorum ya. Ha. Ha neyse. Ulan nereye gidiyorum ya? Ben beceriksiz miyim lan? Lan portalı yanlış mı yapıyorum? Bana mı öyle? Yanlış. Aman. Her şeyde bir bir yanlış. Hazır ol. Hayır. Olamaz. Çabuk. Sön, sön. Abi ne yaptın ya? Böyle portal olur. Bilmem. Bir yanlış. Hayır. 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 Koy. Of. Of, her şeyi de mahvediyorum be.
Şimdi tekrar baştan başlamam gerek. Bu ne be? Bu nasıl bir portal yaptım? Kırarım şurayı. Şöyle yap. Yine mi? Hop.
Damarlarında kesilmeye başlar.
La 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 la. Yapıyorum, çekiyorum. Abi sen nereye donuyor? Ne bileyim. Acaba böyle oldu mu?
Tövbe eşkıya. Beğendin mi sandın? Mahsulden ne istedin? Bak sen, seni zalimler zalimi bilirdik.
Hı. Oldu mu? <gasps> Yaptım! Reklam mı? Evet, reklam. Zırhım.
Yoksa bostan korkuluğu mu?
Kardeşim zırhlarımızı yap. Zırhlarımızı takalım. Neden? İşte takak. Kılıcı da alacağım ben.
Neden mi korkuyorsun?
Evet. Yap. Hayır, yanlış takıyorsun.
Ben
Ya yine mi reklam be?
eşkıya.
Sen giydin mi zırhlarını? Ha, giydim, görmüyor musun? Abi, abi öyle denmez. Ne var aradın? Şaka yaptım. Zırhlarımı giyeyim. Evet, zırhlarımızı giydik. Hazır mısın? Hazırım. Hmm. Hazırsam haydi yapalım. Ya, hadi bakalım. Kardeşim gel. Geliyorum abi. Evet. Hazır mısın? Hazırım. Bir, iki, üç. Lan! Bana gidiyorsun. Bir, ben gidiyorum.
Yeşeren kocaman
Semtinizin en iyi burgercileri tabii ki Yemek Sepeti. Yemek Sepeti'yle her gün on binlerce
rivayete bu ağaç kadar dalları.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan? Ay, ay. Ana, bu ne? Lan?
Ama eşkıya
Of ya, yine reklam.
efsane
Var ya şuradan, şuradan bu ne ya?
bazen
Lan!
dostlarını bir
Oha! Kardeşim geri mi dönsek?
bir
Korkak mısın abi ya? Of, ne yapayım?
muradına erdi.
Kardeşim abi değil mi? Ne yapayım ya? Kork kork musun nesin abi? Korkak korkma. Tamam be, tamam. Korkak olmuyorum. Ama bir yer. Kardeşim gidelim mi? Benim abi çıldıracağım. Ya bak korku gitti. Ben geliyor. Kaç. Geri döndük. Ya yine mi reklam? Evet geldik. Uh, uh. Allah'ım be. Abi. Efendim. Abi sen gördün mü? Neyi? Şu beyaz şeyi. Abi! Ne oldu? Örümcek şeyi yıkıldı. Geliyor. Ben gidiyorum. Hayır abi. Abi. Gel buraya. Ha, al bakalım. Aferin sana. İşte sana böyle öğrettim değil mi? Sağ ol abicim. Bir şey değil. Bak işte böyle korkmayacaksın.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
İşte sen de benim kadar
Bitti mi klip?
İşte sen de benim kadar akıllı olacaksın kardeşim. Hmm. Şu anda ama, ama var ya şu portalı istemedim be. Ben de. Acaba şu portalı kırsak mı? Hayır. Ne reklam. Kırayım mı? Kırma. Kıracağım. Yok. Kırma.
Dur kardeşim, kırma. Ha? Neden? Çünkü kırarsan savaşta lazım olur. Öyle mi? Evet. Lazım olur. Lazım olur diye yapmayak. Tamam. Şimdi. Neyse arkadaşlar, bir video görmüş olduğumuz gibi kardeşimle beraber şey Enes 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 abim ve Necati yaptık arkadaşlar. Şimdi de daha fazla YouTuber'lar çekmemizi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Necati e, Beyza ablamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz, bay bay.